Nereye atlıyoruz, oraya mı?
Right, going.
Okey.
Huh, hadi oğlum.
Hadi bakalım.
Geldi adam.
All right, lads, let's get it done. Hostile dropping into the area.
Şurada markladım.
X-ray spotted.
Watch the skies.
Helikopteri aldılar. Görev almamışsın kanka.
Supply box located. Move to secure.
Silahım yok.
Bende pompalı var bir tane götü boklu.
Bu içeri girmemişler. Burada silah var kanka.
L M G over here.
Geldim. Nerede adam?
Bir tanesini düşürdüm de diğerini göremedim. Ha, vurdu bir yerden ama.
Şurada gördüm.
I'm off this way.
Markımda. Hay senin kaya gibi ya.
X-ray spotted.
Aa, arkamda da varmış ya.
Shit.
Arkamdan vurdu kanka. Safe'teyim diye tahmin ediyorum. Adam burada. Burada.
Birini aldım. Geliyorum. Yanında mı?
Yok, şu an ses duymuyorum. Aa, geliyor, geliyor. Aa, yukarıda.
Oh! Nasıl vurması vuramadım ya? Siktir git amına koyayım.
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom.
Aynı kulakta mıyız? Hayır.
Abi şu verdiğim hasara bak.
Time for a bit of argy-bargy.
Anlamıyorum cidden ya.
While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. The fight's begun. Get yourself sorted, you're up next. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Time to earn your freedom, soldier.
Çıktım.
You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment.
Moving up here. Here's dice.
Göreve gidiyorum.
Teammate has been cleared for redeployment.
Geliyorum. Al abi kutuyu, diğerine gidiyorum.
Tamam.
Contract updated. New objective identified.
Objectives updated. Move to the next location.
Adam var. Tam göreve doğru yolda adam var.
Losing ground.
Silahım yok ya. Tekli verdi anasını satayım.
Armor'ını kırdım. Şu uçağın içinde.
İşaretleyebiliyor musun?
There, I've got movement.
Koşuyorum. Vurmaya çalışacağım. Wipe. Double kill.
Çok güzel. Çok güzel.
Topla kanka, ne var ne yok. Armor'ları yok, çıkmadı. Sen silah al buradan.
Adam var. Lan mermi bitti ya.
Arkanda.
X-ray spotted.
İndirdim bunu. Geliyorum. Wipe.
Hostile down.
Wipe.
Let's go, let's go.
Armor full benim, atayım mı?
Yok, iyiyim kanka.
Contract complete. All supply boxes located.
Gel abi direkt loadout'umuzu alalım.
Most, Most Wanted'ı alayım mı? Al.
Yok la boşver. Loadout'umuzu alalım.
Tamam.
Enemy U A V overhead. Friendly U A V overhead.
Ben alıyorum.
You've got a loadout drop inbound.
Adamlar var altımızda. Evin içinde. Ghost alacağım abi.
Ghost aldım.
Evin içindeki havada mı?
Enemy dropping into the A O.
Nerede lan bu? Biri düşüyor. Ben şu adamı vurmaya çalışacağım. Sen vurdun.
Wipe.
Tamam. Şu an aşağıda kapışıyorlar şuraya.
Vendor here. Moving.
Airstrike'ım var. Airstrike atacağım oraya.
At baba. Nereye gidiyorsun?
Göremiyorum adamları.
Tek gitme.
Marka kanka. Turuncu marka.
Geliyorum.
Helikopter geliyor. Füzen varsa indir kanka.
Var nerede? Göremedim.
Şurada. Markladım.
Nerede helikopter?
Markladım.
Hostile helo.
Atladı. Uçtu. Bir yere gitti kalktı.
Tamam, çok uzağa gitti. Siktir et onu. Bir iki tane var.
Launcher'ı buldun mu hiç?
Da bende de R P G var. Gel gel.
Ha tamam o zaman.
Buradaki adamlara ne oldu ya? Kayboldular bir anda ortada. Aha, herif shop'ta rez attı. Koşuyorum.
Gidiyorum.
Evin içine kaçtı.
Merdivenlerde bekliyor.
Çatıya çıkarsa icabına bakacağım onun da.
Yok merdivende.
Enemy dropping into the A O.
Gördüm arka arkadaşını. Arkadaşını indirdim. Şimdi mecbur çatıya çıkacak abi.
Target marked. Let 'em have it.
Airstrike attım. Çık kanka merdivenden çık. Çık vur.
Öldü. Wipe.
Çok iyi. Bir kişi daha var. Ö- hemen sol sol merdivende. Burada bir kişi kanka. Aa, içeri pusmuş. Allah'ım ya.
Nerede?
Sol merdiven aşağıda. Kanka binanın iki tane merdiveni var ya.
Okey.
Yani aşağıda kapı arkasına pusmuştu şerefsiz.
Çıkacaksın sen burada. Adam sabit duruyor ha.
Hmm, pusucunun önde gideni ya. Wipe olmadı ya, seni bekliyordur. Arkadan kaçıyor.
Kaçamaz ki.
Sağda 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 bak, ayak izleri var, ayak izleri var.
Kaçtı lan.
Loadout'a gitmiştir. Tam, tam, tam önünde rez atmış. Sağ shop. Loadout'a düştü biri.
Ne yapayım?
Kanka vurman lazım. Ne yapacaksın?
Yok adam nerede göremedim ki.
Aid station there. Check your map.
Başka?
Evin içinde. O senin düşürdüğün bu arada.
Öyle mi?
Evet. Yapma be.
Lan kaldırmış diğerini ya.
What? Vurdun. Helal. Hemen kanka, hemen rez, hemen rez.
Aid station there. Check your map.
Rez rez.
Tamam lan.
Rez at, sonra alırsın loot. <laughs> Ben loadout'a iniyorum.
İyiyim baba. Ghost al.
Yes.
Sniper rifle here. L M G located.
Armor alsana kanka shop'tan.
Armor var ya, gel.
Al al.
Friendly U A V overhead.
Adamları görüyoruz.
Bizim için U A V almışlar.
There, going in.
Hemen önümüzde.
En yakın. Sarı marka mı gidiyoruz? Yok lan kimse orada.
Hava. Havada uçuyor. Şu sağdakine gidelim ya.
Moving up here.
Bounty alalım direkt.
Kanka adamları görürken gidip vuralım diyorum ama. İki kişi böyle gidiyor.
I'm off this way.
Şurada iki kişi.
On the move.
Enemy U A V overhead.
Buradaki loadout'u almışlar. Nereye kaçıyorsunuz ya? Üf. Oyunun kapanacağı yere doğru kaçıyorlar. Most Wanted'ı alayım mı lan? Çok canım çekti.
Adam var ki hiç alma. Önümüzde. Heartbeat'e çıkıyor.
Hı, tamam.
Geliyor sesleri. Ses yapma.
Araba geliyor.
Ha. O da onun yanına indi.
Biri armor'ı yok. Çatıda öbür takımla kapışıyorlar. İçeride, içeride. Wipe.
Target sighted.
Munition box'ımız var.
Diğerleri üst katta. Çatıda daha doğrusu.
Bizim için almış.
Ha burada merdivendeler.
Dikkat et. Dikkat et. Arka gitme.
Nereye? Ha tamam görüyorum.
Enemy trap spotted.
Neyse kanka çık buradan, çık buradan şimdi.
Yemedi. Çatıda mı o? Nerede ya?
Çatı. Heartbeat'te çıkıyor.
Ha yok, merdivende mi çatıda mı acaba?
Hmm. Ve öteki saat merdivenden girdim.
Tamam.
Adam Heartbeat'ten kayboldu.
Yo, bende var. Burada hala. otuz üç metre diyor, atlamış.
Ha. Beni bekliyor bence o ya.
Atlamış kanka.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Ne ne tarafa doğru?
Got movement.
Bu civara doğru atlamıştı ama şu an göremiyorum. Atlayıp depoya basmış herhalde.
Allah Allah.
Kaybettik adamı.
Emin misin kanka atladığına ya?
Evet evet otuz metre diyor hacı.
Neyse.
Anybody need this?
Relocating.
Biraz para bulup self revive falan alalım ya.
Tamam. Bantimizi alalım o zaman. Bantimizi öldürelim.
Don't mind if I do.
O adam kesin o binanın içindeki odada saklanıyordu lan bu arada. Baktın mı oraya?
Yok. O otuz beş metre diyorum Banti'de. Şeyde, Heartbeat'te.
Kanka sonra bende de yakındaydı ama kayboldu.
Gas is inbound.
Neyse.
Sağlık olsun. Bir adam elimizi kaç, elimizden kaçtı.
Çatıda ben varım. Lootlanmış bura.
Bounty target is up. Let's get it done.
Oo, çok güzel yerden çıktı ha. Şuraya gidelim.
On the move.
Karşımıza gelecek.
Hmm.
Oha.
Adam.
Nereden vurdu lan o? Kanka göremedim nereden vurduğunu.
Sighted.
İndirdim wipe.
Okey koydu kesin bu ha.
Olabilir. Adamda susturucu musturucu yoktu, haritada göründü bu arada. Gelecekler.
Yani buradan atış, buradan atış geldi.
Nereye geçiyoruz?
Bounty geliyor bize doğru. Ben oraya bakıyorum.
Tamam.
Enemy U A V overhead.
Bunlar çatıda galiba ya. Araba geliyor. R P G'leyeceğim.
Aa, hazırım.
İkisini de
Atladı.
Contact!
Markladım ama boş ya. Biz, bizim Bounty'den ayrı adam bu. Bounty'ye dikkat kanka.
Bounty, bounty geliyor hacı.
At, atladı aşağı, atladı aşağı.
Target sighted.
Benim buna.
Adamı göremiyorum lan ben. Benim ekran, yani parlaklıkta mı sıkıntı var?
Çatıya çatıya çıkacağım kanka. Yok, adam çok çok az görünüyor çünkü.
Çık baba. Ben aşağıdayım. Adam burada bu arada. Bounty geliyor.
Sağda iki kişi.
Target sighted. Contact!
Birini indirdim.
Ya göremiyorum ya.
Rocket away!
Koş kanka adamlara doğru, görürsün.
İşte gidiyorum şu an oraya. Duvardan çıkamadım yukarı.
Adam sür sürüne sürüne gitti, rez atacak arkadaşı. Evin içine girdiler iki kişi ya.
Hangi evin, pembe mi?
Şu.
There, going in.
Mermim çok az.
Al miniksin.
At at at. Eyvallah.
Trophy system deployed.
Üf, evin içindeler ya.
Hangi evin? Bu evin mi? Şu an olduğum evin mi?
Şu kanka şu. Turuncu.
There, I've got movement.
Büyük ev.
Gas inbound.
Tamam.
Safe zone relocated.
Sen mi kırdın camı?
Aha.
Bunda kaç tane şey var. Neyse kanka gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
E, dalalım şunu, öldür, öldürelim şunu be ya.
Kanka şey zona doğru gelecekler.
Kapıyı aç da. on saniye var ama bounty olmasına. Adam... Ha. Tamam neyse o zaman geri gidelim abi.
Gel gel.
Time's up. Objective failed.
Şimdi oraya bir sürü bu bir tuzağı kur.
Önümüzde bir bounty daha var.
Bu bir tuzağı kurmuşlardır. Hiç uğraşmayalım. üç bin beş bin para var. Pa- parayla bir şey alabilirdik diyeceğim de neyse. Alıyorum.
Bounty target is up. Let's get it done.
Ta nereye verdi?
Vendor here might have what you need.
Orada vendor da var. Tamam.
You've got gas moving in.
Şimdi şu arkadakileri bekleyelim kanka burada. Sen o
Nereden gelirler ki acaba?
sen o kayalıkta dur, ben bu kayalıkta.
Okay.
Enemy U A V overhead.
Hareket et ama bak. Olduğun yerde durma. Şey yap, sağ sol yap, sniper vurmasın.
Gör, gördüm gördüm buradalar.
Kimseyi göremedim ya.
There! I've got movement.
Sollu gelecekler.
Koşuyorlar. Bekle. Bekle abi. Koşuyorlar.
U A V overhead.
Durdular. Geliyorlar. Geliyorlar.
İndi biri.
Yapma be.
Sen indin mi?
Ölüyorum.
Relocating.
We need you. Come on.
Böyle bitmemeli.
Koş. Koş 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 koş. Bende gaz maskesi yokmuş.
Enemy U A V overhead.
Safe.
Çok güzel abi.
Kanka şuradan bir şeyler alalım diyeceğim. Alamıyoruz. Of. Şura, şura,
Bounty, Bounty'yi de vuralım gel.
Vendor here. Might have what you need.
şura, şura. U A V al kanka direkt. Yapıştır. Veya self revive al. İkisinden biri. Adamlar geliyor. Zona doğru girecekler. Gördüm adam evin içinde.
Contact!
Sıkmıyorum. Çıktı. İkisinin de armor'u yok.
Closing in. Relocating the safe.
Sa sağ, sağda kanka, sağda senin önüne geliyor.
Rockets away! There! I've got movement.
Vur kanka. Öbürü de arkada, arkada.
Biri düştü tamam.
Arkada.
Got movement.
Burada, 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 burada.
Loadout drop on the way.
Burada, burada.
Target sighted.
Neredesin lan?
Enemy U A V
Oğlum bu da düştü.
Ya öldür, öldür. Self atacak.
Bounty target is down. Well done.
Helal, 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 helal. Çok iyi. Oh.
Tamam şimdi istediğimizi alabiliriz.
Uf, paraya bak. Kanki self al. Bir de şey al. Air strike al. Adamlar air...
U A V almayayım mı?
Yok yok. Self. Precision air strike. Araba geliyor.
Bekle halledeceğim.
Atladılar. Biri düştü.
Armor yok, armor yok.
Yapma be.
Lan biri nasıl düştü lan burada lan? İki kişi, iki kişi daha var burada.
Başka takım geldi çünkü.
K I A. It's up to you now.
This is Striker three one, good copy. Strike inbound.
A vidi, bio je unutra, ja.
Çok iyisin. yirmi kişi aldık.
Let's go, let's go, let's go.
Armor tak, rezle.
Daha burada adam var.
Nasıl var lan?
Only ten are left. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Arabadan indiler kanka. Air strike attım oraya.
This is Striker three one, good copy. Strike inbound.
Geliyor soldan.
There.
Solda. Gördüm. Sol.
Right, going.
Sola sola koşuyor. Arkalamaya çalışacak bizi.
No hits on that run.
Bak sol tarafa bak sadece.
Tamam. Armor var mı armor?
Atıyorum. Bir strike daha aldım amına koyayım.
Enemy U A V overhead. You've got gas moving.
This is Striker three one, good copy. Strike inbound.
Çıktı. Wipe.
Giderim.
No hits on that run.
Come on, come on, come on, come on.
Aldık ya bu oyunu. Gazla birlikte hareket ediyoruz abi.
Evet, adamlar kapışmaya devam ediyor. Gördüm. Wipe.
Four targets remain. Good work.
İndir şunu. Helal.
Wipe.
You've got gas inbound.
Şuraya, şuraya.
Safe zone relocated.
Moving.
Şu kayalıklara.
There, going in.
Geldim.
Hmm.
Arkamız sağlam mı şu an? Bir nebze. Kaç kişi kaldı? Ee, bir kişi kalmış lan.
Bir, bir kişi. Bir kişi kaldı. Aynen.
Ya gidelim şunu dövelim ya. Neredesin lan? <laughs>
<laughs> Kanka kanka bir yerde çok pis pus pustu o işte.
Gas is inbound.
İndirmeye çalışacak bizi. O yüzden dikkatli olalım.
Sağduyumuzu koruyalım. Neredesin lan bok?
<laughs> Oğlum adam bizi vurursa var ya çok pis. Söverim.
Hiç. O bizi vur, vursun. Gelsin bir de.
Hadi göster kendini bebeğim. Hadi bebeğim. on yedi kilim var. Hadi on sekiz olsun.
Göremiyorum ki.
Oha.
Aa, aa.
Nerede lan?
on sekiz olmaz.
Kanka nerede göstersene ben vurayım ama ya.
<laughs>
Gazın içindeydi değil mi şerefsiz?
Tertemiz.
<laughs> G G.
<laughs>
Bakayım on yedi dokuz. Let's go.
yirmi altı kill de almazsın be.
Bu oyun böyle oynanır. Huh!